Evet, bugünkü videomuzda Sare ile beraber bisiklet sürmeye gideceğiz. Ve bugün kamera Sare'nin bisikletinde olacak. Bakalım neler olacak. Heyecanlı mısın? <laughs> Bakalım, hadi bay bay. El salla. Hadi gidebilirsin. Hadi. Yapabilirsin hadi. Hadi. Sen tek elle sürüyordun ya. Bas. Evet. Git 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 git. Çevir pedalı. Çevir. İyice çevir. Hızlan. İşte geliyor bisikletçi. İşte bu. Sür bakalım. Sür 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 sür. Harika. Tamam, videoyu başlattım. Bekle. Senin bir fotoğrafını çekelim. Bak bakalım bana. Tamam, şimdi sen şey yaparken bu seni çekecek.
Ne?
Şöyle yapalım. Bu böyle buraya sığdı mı? Şöyle oldu sanki, değil mi?
Evet. Dur.
Yapabilirsin hadi.
Ya tamam, yapabilirim zaten. Yapamam mı diyorum be?
Tamam. Başla.
<laughs>
Tamam. Heh. Şu ileriden şimdi sola döneceğiz.
İleriden sola.
Ve
Ve
başlayacağız. Tamam mı?
az önce başlayacağız dedim. Başlayacağız demedim.
Tamam. Şimdi bak, burası benim başlangıcım.
Tamam.
Tamam mı?
Neresi?
Dur şimdi burada.
Durdum.
Gel.
Dur.
Gel yanıma.
Evet, geldim yanına.
Şimdi burada başlayacağız.
Evet.
Bekle, saatimi ayarlayayım.
Bir dakika, ben de bisikleti bir ayarlayayım.
Tamam, hadi ben başladım.
Başla sen.
Tamam, sen başla, sen başlayınca başlayacağım. Başla.
Ben yapabilirim.
Tamam, hadi. Bak bu hızlı güzel.
<laughs>
Hızlanma.
Biraz sağ tarafa gel.
Ne?
Sağa. Bana doğru yaklaş.
Ha.
Tamam. Şimdi burada böyle dümdüz sürebilirsin. Hadi biraz hızlan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secret.
Şurada dikkat et.
Oo, düştüm.
Tamam, bir şey olmaz.
He?
Bin. Tamam, hadi başlıyoruz.
Ay. Burada süremiyorum ben. Bu tahtalı yerlerde süremem.
Sen korktuğun için şey yapamadın.
Yok.
Hadi başlıyoruz.
Tamam dur.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't.
Yol ne zaman bitecek?
Daha var.
Yol bitene kadar mı burada duracağız?
Hı hı.
Oo.
Daha geri döneceğiz.
Geri döneceğiz. Aa.
Daha 2 kilometre bile olmadı.
2 kilometre mi? Kaç kilometre?
Evet. 4.
4 kilometre. Bak benim tutarken elim yoruluyor. Buradan nasıl geçeceğim?
Bakalım dur.
Ah tırnağım acıyor. Ayak tırnağım acıyor.
Gel biraz dinlenelim.
Tamam.
Gel şu aradan gireceğiz.
Gel. Ah ellerim mahvoldu.
Otur buraya.
<laughs> Yere mi?
Evet. Hoppa. Otur. Ben aşırı yoruldum. Daha 1.8 kilometre oldu. Ama sürekli dur kalk dur kalk olduğu için biraz yoruldum açıkçası. Bakalım, umarım dönüş yolu daha rahat olur. Ama hava çok güzel. Nasıldı? Zor muydu?
Yok.
Ama sanki bir hep sağa sola vurdun böyle. Aralarda durdun. Benim hızımı yavaşlattın. <laughs> He? Kolay mıydı?
Evet.
Bak buraya.
<laughs>
Evet, yolculuğumuz nasıldı? Daha 2 kilometre oldu aslında. 2 kilometremiz daha var. Ben koştum, Sare de bisiklet sürdü. Uzun süredir bisiklet sürmüyordu. Bu yüzden sanki birazcık zorlandın, değil mi?
Ya.
Evet, birazcık zorlandın. Ama şimdi dönüş yolumuzda çok daha güzel süreceğini düşünüyorum, değil mi? Bir de videoda şimdi arkadaşlarımızla da konuş. Ben Betül. Sen?
Ben de Sare.
O da Sare. Sare Nur ismi aslında. 2. sınıfa gidiyor. Başka? En sevdiği ders?
İngilizce.
İngilizce. Wow, güzel. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İngilizce öğretmeni ve YouTuber.
Oo, İngilizce öğretmeni ve YouTuber. Çok iyi. Aa, keyfimiz yerinde. Sare'nin bisikleti de bu. Kaldır bisikletini. Bisikletinin adı ne?
Adı yok.
Kaldır, kaldır, kaldır hadi.
Adı yok.
Var.
Bisikletin adı.
Wow, çok güzel bir bisiklet. Niloyalı bir bisiklet. Ne zaman aldınız bunu?
Bilmiyorum. Çok eski zaman.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Çok küçükken daha okula başlamadan.
Okey. Hadi başlayalım. Kalk.
Almışlar, onu da şey yapmışlar.
Bin bakayım.
Şimdi dönüş yolu.
Bin, bin üstüne bin. Başla.
Tamam. Ayarlayayım şunu. Tam ayarladım bu pedalları.
Hadi.
Hazır ve başla.
Başla.
Buradan düz git. Bisiklet yolunu takip etme. Hafif sol. Sol.
Gördüm bile. Oraya giden kazanır.
İlk giden kazanır.
<laughs> Sen kazan.
Tamam, dur. Hoppa.
<laughs>
Ne içeceksin?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
<laughs>
Meyve suyu istersen alabiliriz.
Hayır.
Ya da
Ellerime bak. Ellerime bak.
iced tea. Iced tea ister misin?
Aa.
Neden?
Hayır,
Hiçbir şey istemiyor musun? Su. Bir tane daha su.
ben artık sevmiyorum.
Sare yere oturmuyor. Böyle bir pozisyonda duruyor.
<laughs>
Hadi oturabilirsin. Bunu yapabilirsin.
Oturacağım.
Bunu yapabilirsin.
Oturacağım. <laughs> Oturacağım.
Oturabilirsin ya. Ne olacak otursan?
Oturacağım.
Bak ben oturuyorum. Peki dönüş mü daha iyiydi, gidiş mi?
İkisi de.
İkisi de. Ben çok yoruldum. Zaten kızarmışım. Oo, bayağı kızarmışım. Niye bu kadar kızarmışım?
Sen bir de benim elime baksaydın ilk.
Eline mi? Bakayım. Ne olmuş eline?
Elim çok şey, tutarken çok şey terledi. Bir de su olurken bir de bisikleti bıraktığımda elim kıpkırmızıydı.
<laughs> Konum değiştirdik. Şimdi Sare bize kitap okuyacak. Şu an ne okuyacağını seçiyor. Hadi seç.
Evet, şimdi annem yanlış yapmış ya. Bak şimdi sabırsız pofuduktayız.
Tamam, sabırsız pofuduk. Size masal vakti.
<laughs>
Dur bekle. Şunu üstüme alayım. Heh. Tamam.
Oo. Ay şansıma çok çok az çıktı.
Hadi başla.
2 sayfalık. 2 sayfalık.
Tamam. Oo, çok küçükmüş bu. Hadi tamam. Hemen başla.
Sabırsız pufuduk bahar gelmişti. Renk renk çiçekler açmış, ağaçlar dallarını meyve vermeye hazırlamıştı. Pufuduk baharın sevinci.